Merhaba, bugün dört doğal kan sulandırıcı ile karşınızdayım. Kırmızı biber. Kırmızı biber, antitrombozu nedeniyle çok değerli ve doğal bir kan sulandırıcı madde olan salisilat içerir. Bunun yanı sıra lipid düşürücü, antihipertansiyon, antidiyabetik ve antiobeziteye sahip olduğu çeşitli çalışmalarda kanıtlanmış olan kapsaisin içerir. Zencefil. Kırmızı biber zencefil gibi, trombozu önleme yeteneği açısından araştırılan bir kimyasal olan salisilat içerir. Hayvan üzerinde yapılan çalışmalar salisilatın orta derecede antikoagülasyonu indüklediği ve kanama komplikasyonu olmadan venöz trombozu önleyebildiği gösterilmiştir. Zerdeçal. Zerdeçal doğal bir antikoagülan görevi görür ve antitrombosit etkilerine sahiptir. Sarımsak. Her gün çiğ sarımsak tüketmek trombozu önlemede çok faydalıdır. Bir çalışma, sarımsak ekstraktının yaygın olarak reçete edilen bir kan sulandırıcı olan varfarin ile birlikte kullanılmasının güvenliğinin artırılması değerlendirilmiştir. Beğenin ve takip etmeyi unutmayın, yakında görüşürüz.